Suadiye'de bir arabanın içerisine kelepçelediler. Daha sonra üzerine benzin döküp yaktılar arabayla beraber. Bu insanlar bir kahve tarayarak ileride Kürt-Türk savaşı çıkarmak için bir amaç gaye edinebilirler. Görevini yapamaz hale getirmek amacıyla hükümetin aleyhinde hazırlanmıştır. O zaman 200 tane spor adamının katılmış olduğu gecenin sonunda beni federasyon başkanı yapmaları gerekirlerdi. Ben normal çok günahları olan bir insanım. Yani Kurtlar Vadisi tadında bir hayatımız olduğu için geçmiş yıllarda laf şeytanlığı yaptığımı da lütfen düşünmeyin. Yani burada bir anormallik yok, yok. Ben her şeyi bilirim. Sayın Veli Küçükpaşa'nın arabasını süren kişinin maaşını benim ödediğim söyleniyor. Bu telefon konuşmaları benim lehime delil. Ben normal çok günahları olan bir insanım. Mesela YouTube denen bir şey var. Şimdi ülkenin Sayın Başbakanı'nın videolarının destek amaçlı izlenme oranı 24,5 milyon, 23,5 milyon şahsım izlenmiş.